Kimonun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size Coco kurabiye yapacağız. 3 malzemeyle yapılan harika bir tatlı, harika bir kurabiye. Malzemeler: 4 yumurta akı, 3 bardak Hindistan cevizi, 1,5 su bardağı şeker. İlk olarak yumurta aklarımızı şekerle birlikte krema kıvamı alıncaya kadar iyice çırpalım. Mikserin en düşük derecesinden başlayıp arttırarak yapabiliriz bu işlemi. Şu şekilde gördüğünüz gibi mikserden dökülmüyorsa artık yumurta akları kıvam almış demektir. İçine Hindistan cevizini kontrollü bir şekilde koyalım ve elde yuvarlanabilecek kıvam alıncaya kadar bu işleme devam edelim. Ve gördüğünüz gibi ne yazık ki biz biraz fazla kaçırmış olduk Hindistan cevizini. Dağılmaması için silikon kalıpların içerisine koyduk. Gül şeklindeki silikon kalıpların içinde pişireceğiz. Daha sonra bu hamurun içine küçük bir yumurta akı daha ekleyip biraz daha yoğurduk. Onları da yuvarladık. Birazdan göreceksiniz. Evet. Şu kıvamı alıncaya kadar yoğurduk. Bu şekilde daha kolay yuvarlanacak. Tadı arasında çok fazla bir değişiklik olmuyor her ikisinin de. Silikon kalıptaki daha katı hamurla biraz daha sıvı hamur arasında çok fazla lezzet farkı yok. Ama daha kolay yuvarlamak istiyorsanız hamurunuzun kıvamının biraz daha yumuşak olması gerekiyor. Tüm hamur bitinceye kadar bu işleme devam edelim. Önceden ısıtılmış alt üst ayarda 175 derecede 20 dakika pişirelim. Pişen kokolar, dilerseniz bir miktar eritmiş olduğunuz bitter çikolatayı Hindistan cevizine, cevize ya da fındığa batırıp şu şekilde servis yapabilirsiniz. Ya da sade bir şekilde servis yapabilirsiniz.
Bu ilk servis şekli. Aynı işlemi kalıptaki gül şeklindeki kurabiyeler için de yapalım. Unutmayın, sade bir şekilde de servis yapabilirsiniz. Sade haliyle bile oldukça lezzetli bir kurabiye. Üstelik gördüğünüz gibi çok da pratik. Evde kalan yumurta aklarınızı değerlendirmek istiyorsanız harika bir alternatif. Tabii çocuklarınız da bu işlemi yapmayı çok sevecektir. Kokolarımız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.